Mütekebbir insanın ğıl süzgecinden çıkan tehlikeli bir duygusu da hasetliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, hasetten kaçınınız. Çünkü ateşin odunları yakıp bitirdiği gibi haset de güzel işleri, salih amelleri yer bitirir. Diğer bir hadiste ise bir insanın kalbinde iman ve haset bir arada bulunamaz. Bir ğıl ürünü olan haset, duni algı sonucu bir zan olduğundan kalpte duni algı ile amentü billahi bir arada bulunamaz denilmektedir aslında. Kalpte hem duni algı hem de amentü billahi bir arada bulunamaz. Haset, müstakilen var ve muhtar olduğunu zanneden insanın kıskançlık duygularıdır. Müstakilen varım ve muhtarım diyenin kıskançlık duygularıdır. Dolayısıyla bir kişi idraken söyleyerek ben müstakilen var ve muhtarım demiyorum demesi çok güzeldir. Ama onu fiillere dönüştüreceği zaman kendini test edeceği yollardan birisi de bu gıli ve ürünlerini, onun ürünlerini kendisinde incelemesidir. İşte bu yüzden biz Felak suresinde, Felak beşte ve haset ettiğinde haset edicinin şerrinden diyerek yine Allah'a sığınırız. Sığındığımız şeylerden birisi de Felak suresinde haset edenlerin hasedidir. Yani dunihi algıda yaşayanların şer içerikli kıskançlıkları ve hücumlarıdır. Onlardan Allah'a sığınırız. Allah'ın bize öğrettiği bu çok güzel korunma hediyesi olan Felak suresiyle ve devamı olan Nas'la. Felak suresinde Allah'a sığındığımız haset edenin şerri, mütekebbir insanın gılinin bir hücum biçimidir. Bu manada Hazreti Musa Aleyhisselam'ın da bir duası vardır. Mü'min yirmi yedi. Musa dedi ki, muhakkak ki ben hesap gününe iman etmeyen her mütekebbirden benim de Rabbim, sizin de Rabbinize sığınırım.